Selamlar aleyküm sevgili din kardeşlerim. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun. Bugünkü konumuz e, Yakup Deniz Bey. Felsefeci, araştırmacı, bilgin biliyorsunuz kendisini. Kendisinin 68 tane 68 bin abonesi var. Demek ki e, bu adamda bir birikim var bu arkadaşta. Yakup Deniz Bey demek ki derin bir insan. Bağlantılar kurabilen, yeni yeni e, fikri sıçramalar yapan, ee, yeni bilgilerle insanları buluşturan bir araştırmacı filozof, zaten kendisini öyle diyorlar. Baba filozof diye hayranları var kendisinin. Evet, kendisini, kendisinin bir e, son videolarından olması lazım. E, Hazreti Muhammed günahsız Yunans, mıydı isminde? Tabii ki e, Muhammed günahsız mıydı diyor. Burada yine bir e, aydınlanma görüyoruz. Yani insanlığın bir kere daha bir aydınlanmaya doğru gittiğini görüyoruz. Kendisi insanları e, öyle bir aydınlatıyor ki yani beyni yakıyor artık. Yani öyle bir ısı var ki arkadaşlar beyni yakıyor. Demek kendisinin ne kadar yandıysa onu da insanlara aktarıyor. Kendisi diyor ki bu videoda izleyelim. Muhammed'den başka cenk eden, elinde kılıç savaşan peygamber de yok. Muhammed'ten başka cenk eden, elinde kılıç savaşan peygamber de yoktur. Duydunuz arkadaşlar. Kendisinin iddiası şu. Diyor ki, Hz. Muhammed elinde kılıçla cenk yapan bir peygamberdi. Ve ondan başka, Hz. Muhammed'den başka hiçbir peygamber kılıçla cenk yapmamıştır, diyor. Evet arkadaşlar, İnsanlık tarihinde, belki de ilk bu, hiçbir insan bunu keşfetmemişti daha. Yani Hazreti Muhammed hariç bütün peygamberler elinde silahla savaşmamıştır. Yani tek peygamber efendimiz Hazreti Muhammed savaşçı bir insandı diyor. Öbür peygamberlerin hiçbirisi cenk etmedi, eline kılıç almadı demeye getiriyor kendisi. Buradan neyi görüyoruz arkadaşlar? Evet, kendisi yeni bir... Fikir ortaya koydu. Şimdi bakalım dayanağı ne bu arkadaşın? Bu beyefendinin, e, filozof baba dedikleri kişinin 68 bin abonesi olan, tabi bundan büyük bir kısmı şey, uydurmasyon, e, olan bu kişinin kaynağı nedir? delil nedir? Kısacası arkadaşlar öyle güzel bir kaynağı var ki beyefendinin, e, kıçı, kıçı yani güzel olduğunu tahmin etmiyorum da, Kıçından uydurmuş yine bizim filozofcu Felsefeci baba kıçından uydurmuş. Ee, benim burada anlamadığım e, olay şu. E, 68 bin kişi, yani şöyle diyeyim ben size, kısacası şakayı bir yana bırakalım. Felsefeci baba bilgi sıfır. Zaten öbür videolarında size bunu aktardım. Her videosunda saçmalıyor. Anlama, algılama problemi var beyefendinin. Şimdi de çoğalmıştır zaten kazadan sonra. Ee, bağlantı kuramıyor. Ee, okuduğu şeyi anlamıyor. Temel bilgi sıfır yani. Dinler tarihinin yanından geçmemiş. Yani dinler tarihini bir al eline bir kitap oku ya. Şu dinde ne vardır? Ana hatlarıyla yani tarafsız böyle kitaplar var. Dinler tarihi isminde. Ee, Almanca'da var böyle kitaplar. Al bir oku ya biraz temel bilgin olsun. Biraz geliştir kendini. Böyle hiçbir bilgisi olmayan bir adam 68 bin tane abonesi var. Kendisi bu kadar bilgisizse onu takip eden kişiler zır cahil olmalı mı bilmiyorum. Bence olmalı. Tabi bunların arasında bunu pohpohlayanlar var. Ee, i̇şte İslam'a saldırıyor ya bu kişi. İslam'a karşı taarruzda güya aklınca olmayan aklıyla. İşte bunu destekleyen kitleler var arkadaşlar. Bunlar da bunu destekliyor. Bunu maşa olarak kullanıyor. Çünkü biraz temel bilgisi olan bir insan bu adamın saçmaladığını, e, argumentasyonlarının e, temelsiz olduğunu anlar. Şimdi şöyle bir analiz edersek olayı. Bugün bir, bir arkadaş, delikanlı bir arkadaş da bir video yayınlamış. İşte ateistler uyduruyor. Saçma sapan şeyler uyduruyorlar, iddialarda bulunuyorlar. Sevgili gençler, <laughs> bu bir stratejidir arkadaşlar. Bu sizi yıpratma stratejisidir. Bunlar bunu cevabını zaten bilip bilmek istemiyor. Sen ne dersen de zaten. Adam diyor ki şöyle bir şeyler uydurayım diyor. Saçma sapan bağlantılar kurayım diyor. Olmayan şeyleri anlatayım diyor. Bakalım kim karşılık verecek. Kimi oyalayacağız diyor. Bir de bunun arkasında yatan başka bir strateji de tabii ki... Çamurat izi kalsın. Sevgili arkadaşlar... Böyle ateistler var. Ateistlerin önemli bir kısmı öyle değil tabii ki. Ama önemli bir kısmı da böyle. Yani içinde... Türk unsuru, Alevi unsuru, Kürt unsuru taşımayan, Türkçe bilen, zaten bazenin konuşmalarından da belli, nere, ne tarafa doğru gittikleri ve kayna, e, kökleri nereye dayandığı da belli. Bir de böyle e, bölücü tipler var bunların arasında. Biraz da Yakup, Deniz Bey'in e, yorumlarını okursanız ve kendisinin de söylemi, e, tamam ağzıyla ben PKK'cıyım demedi kendisi, öyle bir şey demedi ama... Yani e, dinlerseniz sanki karşınıza bir PKK militanı, bir bölücü oturuyormuş gibi e, kelimeler kullanıyor kendisi. Böyle bir e, jargonu var yani kendisinin. Bunu da kullanıyor. Bunu ben demiyorum, bunu başka ateistler de söylüyor zaten. Yani vatana, millete saygısı olan, sevgisi olan e, ateistler de bunu vurguluyorlar, söylüyorlar. Evet. Yani burada ne anladık arkadaşlar? Bilgi sıfır arkadaşlar. Bir kere peygamberlerin yüzde sekseni savaş yapmıştır. Yani sen bir kere elini alıp kitaplar okusan anlarsın. Ama okumamışsın demek ki. Mesela en barışçıl olan e, Hazreti İsa diyoruz. Hazreti İsa bile e, ne demiştir? Ben demiştir. E, kılıç getirmeye geldim. Barış değil. Ben barış getirmeye gelmedim. Ben ateş getirmeye geldim. Ben barış değil. Ben ayrımcılık getirmeye geldim gibi sözleri vardır. Hz. İsa'nın öve öve bitiremediği e, bir tane yüzbaşı vardır İncil'de. Öve öve bitiremediği, Yahudilerden üstün gördüğü, kendisi de Yahudi olmasına rağmen, bütün Yahudilerden üstün gördüğü bir sünnetsiz bir, bir kişiyi öve öve bitiremiyor kendisi. Tabi bunlar ekleme sonradan eklenmeden. Yani Hz. Musa'nın savaşları mı? işte Hz. E, Süleyman'ın mı? Davut'un mu? Hangi savaşçıdan mı? Hepsi yani savaş etmiş. Tabi etmeyenler var. Kim bunlar mesela? Hz. Eyüp'tür. E, Hz. İbrahim'dir. İşte Hz. Nuh'tur. Hz. Nuh bile savaş etmese bile yani bir mücadele insanıydı bunların hepsinin. Yani e, anlatabiliyor muyum? Yani bunlar bir devlet reisi olsaydı banko savaş edecekti ama yoktu öyle imkanları. Ee, yani bunları bile bilmiyor arkadaş yani. Yani bu e, Yakup Deniz e, zırbalamış yine yani. Yeni bir şey ortaya atmış. E, sanki herkes onun gibi salak zannediyor. Tabii kendi kitlesini bu istisna kendi kitlesini bilmiyoruz yani. Görünürde salak gibi duruyorlar. Çünkü hiçbirisi demiyor ya Yakup Bey biraz azat Yakup Bey bu, lak, biraz büyük, biraz küçült ya. Falan Yakup Bey sen yine zıvanadan çıkmışsın biraz kendini toparla amcacım falan yazan yok. Herkes alkışlıyor. Wow diyor. Felsefeci baba yine ortalığı yaktı yıktı. Tabi e, kıçıyla yapıyor bu işleri. Tabi biz onun kıçına tekmesini, e, tekmeyi vurmayı biliriz. Tabi fikren her şey. E, ve vuracağız inşallah. Şimdi Yakup Deniz Bey'in bu videolar, videolar hariç en büyük bence e, yanlışı bir ilkesiz bir insan olması. olmaz. Yani nasıl ilkesiz? E, konuşmalarında böyle bir e, adaletçi, işte e, nasıl diyeyim barışçıl, işte e, namussuz olmayan, namuslu düzgün bir e, resim çiziyor kendisi, değil mi kendisini? Çizerken böyle çiziyor bize. Ama yaptıklarına baktığımız zaman, kendi sevgili olmasına rağmen aynı zamanda karısı var aynı zamanda Romanya'ya gidiyor bir tane rahibe kadınla Fingir diyor kendisi ee, arkadaşlar rahibelerin hepsi böyle başörtülü değil bir de böyle ajan gibi çalışan rahibeler de vardır ee, Bilhassa Ortodoks kilisesinde bunları vardır bir bu hatası var yani bir namuslu bir insan yapmaması gereken bir şey bu ikincisi işte o bilmem ne ateizm derneğinin liderinin işte tecavüz konuları e, tecavüz ettiğine dair konular ortaya atıldığında diyor ki ben bilmek istemiyorum, görmek istemiyorum, duymak istemiyorum. Yani üç maymunu oynamasında çok iyi oynuyor kendisi. E, demek ki e, çekiyor demek ki maymunlar onu. Üçüncüsü de arkadaşlar bizim bu dediğimiz fürkan dediğimiz önceden camide hocalık yapan ama çocuk por videolarını izleyen Adam adam için şunu diyor kendi ağzıyla dedem hem de birkaç kere dedi. Bu işi kendi aramızda halledelim. Bu işi kendi aramızda halledelim. Yahu adam çocukların e, hayatıyla oynuyor. Böyle bir insanı ister baban olsa dışlaman gerekirken işte İslam bize bunu öğretiyor. Diyor ki ailenizden de olsa adaletten caymayın diyor. Yani adaleti ailenize karşı da uygulayın. uygulayın diyor Ve siz ne diyorsunuz? Bir süpyancıyı bile kendi ağzıyla itiraf ediyor kendisi. Onu bile kendi aramızda hallederim. Sen kimsin? Sen mafya mısın? Mafya mısın sen? Yani mafyan biliyorsunuz böyle bir kendi arasında işleri hallederiz diye bir anlayışı vardır. Sen mafya mısın? Sen devlet misin? Kendi aranda halledeceksin. Sen ilkesiz adamın tekisin. İlk önce kendi... Kendini bir geliştir. Bak senin için Yakup Bey diyeceğim tek şu. İlk önce kendini geliştir. Al eline bir kitap oku ya. Bir kitap oku. Genel kültürle ilgili bir kitap oku. Bir de bazen böyle bir höt pöt konuşmalarım var böyle. Onlar da biraz aşağı doğru indir. Bir aile görgüsü. Kitabı al kendine bir oku. Yani böyle bir zırva duymadım yani. Adam din eleştiricisi diye ortaya çıkıyor. Diyor ki insanlığın aydınlanması için işte İslam'la uğraşıyorum diyor. Söylediği, sunduğu e, deliller, argümantasyonlar gördünüz arkadaşlar. Yani hiçbir dini bilgisi yok. Hiç, sıfır. Böyle bir insan çıkıp video e, yayınlıyor yani. Komedi ya, komedi. Ya ben şunu söyleyeyim, ben Yakup Deniz'in videolarını izlemiyorum. Çünkü inanın bana öyle bir kahve ağzıyla konuşuyor ki, bir de ben kahveye giden insanlar hiç sevmem böyle. Tamam kahveden çıkmış adam sanki kahveden çıkmış birkaç bir şey duymuş bir yerden İslam'la ilgili onun üzerine bir video yapayım hadi oturalım bakalım. Tabii önünde keriz çok izliyorlar bunu. Yani bu kişi bir kere ilk önce kendi bir çeki düzen versin. Bir aile hayatına önem versin. Bıraksın artık Romanya maceralarını. Değil mi? Bıraksın bu işleri. Bir de polise hesap versin ilk önce. Kendisiyle cep telefonuyla mı oynuyordu kaza olurken? Ve yoksa kendisinin dediği gibi ben iki saat hatırlamıyorum kaza nasıl oldu hatırlamıyorum diyor. Ya o ya bu. Ya laf fazla uzatmaya gerek yok. Siz çamur atmaya devam edeceksiniz. Biz de sizin putlarınızı yıkmaya devam edeceğiz inşallah. Kısacası bu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.